Kim ve ne varsa. Ben kendimden sorumluyum, doğru mu? Ama savcı, yargı bunu nereye götürebilecekse verdiğim dilekçe kendisi açsın kardeşim ya, Allah Allah. Elini mi tutuyorum? Savcının elini mi tutuyorum yani? Ben anlatacağım. Ben burada bildiklerim var. Burada söylemiyorum. Ama anlatacaklarım var yani.
Savcıya.
Tabii tabii tabii. Anlatacaklarım var. Bunun hesabı sorulacak. Böyle bedava kalamaz. Biz namusumuzu yolda bulmadık. Biz tecavüzcü değiliz. Uyuşturucu eroin kullanmadık. Bu ülkede namuslular eğer cesur olmazlarsa namussuzlar bu ülkeyi idare ederler. Çoluğum, çocuğum her şeye fedadır. Ben verilen mesajları da biliyorum. Açığım. Demirden korkan trene binmez. Ben ne söylediklerini biliyorum. Yok kızıma şöyle yaptılar, kızıma böyle yaptılar. Gösterin bakalım videoyu, kızına ne yapılmış. Türk polisi, Türk polisi ne yapacağını falan iyi bilir.
Evet. O videoyu da getirelim ekranlara.
Karısının iç çamaşırına, karısının iç çamaşırına sığınan acizler.
Ee,
Edepsiz.
görüntü hazır mı arkadaşlar? Sedat Peker'in evine e, operasyon görüntüsü. O da...
Hepsi kıyafet dolu zaten. Şu çekmecelerde de özel eşyalarım var.
Tamam, onlara bayanlar bakar zaten, onda sıkıntı yok.
Çok zor soğan ya. Evet arkadaşlar. Bize yapılan muameleyi görüyor musunuz Çağdaş Bey? Evimde köpeklerle narkotik arıyorlar. Narkotik değil, bomba köpeği.
Patlayıcı madde.
Ha, ben çok... Boşan çık! Oğlum çık, avukatla görüşeceğim.
Ne var yani? Kime ne var?
Bir de kadın polis hiç yoktu diyor ama.
Tonlarca kadın polis var ya.
Evet. Kadın polislerimiz bakacak diyor.
Ya bakın bir şey söyleyeyim. Bir kurguyla karşı karşıyayız. Ya bu kurguyu yapanların ilmek ilmek boğazından getirmezsek Allah bize bunun hesabını sorsun.
İadesi söz konusu konusunda neler yapılacak Sayın Bakan?
Ya işte merak etmeyin.
Sayın Bakan, az önce e, dediniz ki e, on bin dolar gönderiyor bir siyasetçiye. E, halen şu anda görevde olan, mesela şu anda mecliste olan bir ismi mi kastediyorsunuz?
Vallahi bilmiyorum.
Ak- a- ama sizin tarifinizden anladığım kadarıyla aktif siyasetçi ve çok fazla konuşuyor bu dönemde.
Bilmiyorum.
<laughs> Sevgim doğruysa.
Tarif de etmeyeceksiniz o zaman.
Ben birçok şey söyledim. FETÖ söyledim. Çocukların bakıcılarını söyledim. Ondan sonra Kavala söyledim. Daha başka şeyler var.
Peki burada
Ee, şeyin içerisini, e, bataklık operasyonunun içerisini söyledim. Söyledim de söyledim. Daha çok var.
burada özellikle siz hedef mi seçildiniz?
Ee, ben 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 akıllı ben akıllı bir adamım.
Yani çünkü sürekli Süleyman Soylu, onun ilişkileri,
Birinci ve ikinci videoyu izledim.
öyle mi?
Evet. Hedefin neresi olduğunu gördüm.
Devamına ihtiyaç duymadım.
Hedefin hedefin Türk devleti olduğu konusundaki siz de izlerseniz, tam anlamıyla bakarsanız ne olduğunu görürsünüz. Türkiye'nin üzerine oluşturmak istenen vesayet, iftira, namussuzluk, alçaklık, bütün bunları gördüm. Benim şuramda ödleklik yok. Bu kadar basit. Tekrar söylüyorum. Azdan az, çoktan çok. Bu iş bitmeli Türkiye'de. Türkiye'nin üzerinden yıllarca birilerinin himayesinde, tekraren söylüyorum, psikolojik harp yürütenler, gayri nizami harp yürütenlerin himayesinde yıllarca kollanmış, büyütülmüşlere müsaade etmeyeceğiz. Bitecek bu iş. Bu kadar basit. Müsaade etmeyeceğiz. Dibi nereye giderse gitsin. Süleyman gider, Ahmet gelir, müsaade etmez. Siz merak etmeyin. Bu Anadolu'nun sahibi Allah'tır. Hiç kimsenin endişesi olmaz. Mesele bu değil yani.
E, siz
Bu ufak bir mesele. Bu çözülür.
Siz yargı sürecine başvurdunuz tabii. Şimdi diyorsunuz ki bize bazı ipuçları verdiniz ama detaya girmediniz. Savcıya anlatacağım diyorsunuz. Videoda başka isimleri geçen kişiler de var. Bunlarla ilgili bir inceleme vesaire var mı? Sizde böyle bir bilgi var mı efendim?
Yok, savcıların elini kimse tutmuyor.
Hmm.
Yani e, burada var, yapsınlar. Niye yapmıyorlar yani? on bir ay dosyayı bir yerde bekletiyor ya. Niye yapmıyor?
Bu sürekli Nisan ayı vurgusu var Sayın Bakan. Nedir o? Ben Nisan ayında Türkiye'ye dönecektim. Dönüş biletim hazırdı.
Bilmiyorum.
Ee, söz verildi. Nisan ayında o vurgu nedir?
Bilmiyorum.
Var mı elinizde bir bilgi yoksa ha, kendi söylediği bir şey?
Ya inanın bir bilgim yok ya. İnan bir bilgim olsa söylerim.
Aha.
Derim ki böyledir.
Ha.
Peki bu konuyla ilgili başka e, ekleyeceğiniz bir şey var mı? E, diğer çünkü süremizi de çok açtık. Bir iki başlığı daha e, konuşalım.
Açtık. O zaman son, eğer soru hakkım varsa eğer müsaadenizle.
Buyurun. Aha, onu da soralım.
Ee, şimdi bu e, Sedat Peker'in, Yahya Bey gerçi onu sordu ama e, iadesi konusunda tam olarak bir irtibat var mı? İkincisi siz bir çağrı yaptınız. Önemli gelsin işte o zaman yargıya anlasın her şeyi. Ne diyorsunuz buna?
İş adamıysa, iş insanıysa evet. İnsan suçlu olsa gelir canım.
Suçlu.
Bakın bir dava açıldı. Ha, biz şöyle insanlarız. Ben İçişleri Bakanıyım değil mi? Öyle değil mi?
Evet.
İçişleri Bakanı olarak benim görevim nerede biter? Eskiden parlamenter sistemde ikili kararnameyle, doğru mu Aysun Hanım? Sen çok takip etmişsindir.
Evet. Evet ettim efendim.
Bu zamanda resmi gazete gece saat ikideki üçte çıkacak bir haberde biter ya. Benim işim bu kadar. Yani bu kadar benim işim ya. Yani o ana muhalefet partisinin adamları falan çok endişelenmesinler ya. Ömür boyu bu görevlerde olacak halimiz yok. Dava başladı. Kendim de gideceğim. Anlatacağım da. Yok meclise gelsin. Ben o meclise çok geldim. <laughs> Onların da halini gördüm mecliste.
Bir takvim var mı Sayın Bakan? Yani ne zaman gideceğinize ilişkin bir zaman belli mi?
He?
Dediniz ya ben gideceğim anlatacağım diye.
Ya arkadaşlarımız, benim yıllardan beri garımı çeken bir avukatım var. <laughs> Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben çok davaların adamı oldum. Allah biliyor. Demokrat Parti Başkanı iken bir anda iki yüz on beş dava geldi bana. İhlal etmişim gece bilmem nesini. Sonra e, hakaretler, iftiralar. Sonra Demokrat Parti'de beni çok uğraştırdılar. Ya neyse hayatım. Ha işte Demokrat Parti'de, kongrelerde, bilmem nelerde. Ben o kongreleri iyi bilirim ya. Biz o kongrelere kimlerle gittiğimizi de iyi bilirim. Nelerle o kongreleri yaptığımızı da iyi bilirim. Demokrat Parti'de böyle bir şeyin ismi anılacak var ya, adam oradan içeri sokmazlar ya. Ne diyorsunuz ya? Adam oradan içeri sokmazlar. Öyle gelecekmiş de bilmem ne olacakmış da oraya gazino zannettiler galiba. Ya Allah'ını severseniz.
Son olarak efendim e, bunu da
Kimlerle gittiğim belli. Birçok arkadaş, hala arkadaşlıklarıma devam ederim. Onlar beni gücendirecek iş yapmadılar bugüne kadar. Allah razı olsun. Adam gibi de yerlerinde dururlar. Tekirdağlısı, Sakaryalısı, Ispartalısı, Yalovalısı, Bursalısı, İstanbullusu, Mardinlisi, Deriklisi. Nelerle karşı karşıya kaldığımızı biliriz. Buraya gelirken de öyle e, mamalarla beslenerek gelmedik. Yumruk yiyerek geldik. Yarın öbür gün halkın içine çıktığımızda her türlü yumruğu yemeye de hazırız. Ama Allah'ımıza şükürler olsun. Cumhurbaşkanımız bize en büyük şerefi verdi. Bu millete hizmet şerefini verdi.
Sayın Cumhurbaşkanı'yla bu konuyu görüştünüz mü efendim?
Ya, Sayın Cumhurbaşkanımızla bu konuda e, görüşmedim. Yani e, bu konuyla Cumhurbaşkanımızı meşgul etmeyi de hicap ederim.
Ortaya bir şey çıkmış. Bana diyorlar ki bu konuyu ağzına alma. Ya ben niye ağzıma almayayım? Bütün millete öyle mi? Bütün evet. Siyasete malzeme olmuş mesele. Ya ben bunu anlatmayacaksam neyi anlatacağım ya? Bana bunu birisi söylesin. Bunu anlatmayacak ne yapacak? Ne yapacağız biz burada? Melih Bey nasıl? Melik Bey nasıl? İyiyiz. Allah siz nasılsınız? İyiyiz. Arnavutların hikayesini bilir misiniz? Ben Arnavutların mahallesinde büyüdüm. Ee, Arnavutlar, Boşnaklar, Bulgaristan göçmenleri, e, Sinoplar, Karadenizler ama esas e, bir Arnavut evinde de çok büyüdüm. Büyük bir babaanneleri vardı. Allah rahmet eylesin. E, bir eş evliyle karı koca geldiği zaman şöyle derdi. Derdi ki, Melik Bey hoş geldin, nasılsın? İyiyim derdiniz. Allah siz nasılsınız? Ellerinden öpüyorum. Hanım nasıl? Sonra hanıma döner der ki, <laughs> e, hanım kızım nasılsın? İyiyim. Beyin nasıl? <laughs> Sebebi şudur. Eğer hanımla bey arasında bir <laughs> şey varsa, yani bir soğukluk varsa, hani onu ben anlayayım.
Sorun.
Hiç olmazsa birbirine de şey yapayım, e, gidereyim e, şeklindedir. Şimdi oturup birbirimize sen nasılsın, hanım nasıl diyecek halimiz yok herhalde ya. Yani böyle bir şey yok burada. Mesele, biz millete açık insanlarız. Demokrasinin de ana şartı budur. Millete açık olacaksınız. Çünkü millet adına emaneten hizmet yönetiyorsunuz. Milletin verdiği vergilerle maaş alıyorsunuz. Arabasına biniyorsunuz. Zırhlıydı, zırhsızdı. Onun emanetini tasarruf ediyorsunuz. Sizinle alakalı bir şey söylendiği zaman aman boş ver ne alakası var diyemezsiniz. En küçüğüne de en büyüğüne de bir şey söyleyeceksiniz. Söylemekle mükellefsiniz. Dikkat ederseniz benim bakanlığım sabahtan akşama kadar kamuoyunu bilgilendirici açıklamalar yapar. Yani bazen dilimizi beğenmezler, benim dilimi beğenmezler, sert bulurlar. E ne yapayım? Yani bazen de e, haksızlıklarla karşı karşıya kaldığımız zaman dayanamıyoruz, ondandır.
Çok merak edilen bir konu olduğu için soracağım. Çok kısa bir cevap istiyorum efendim. E, sonrasında bitirmemiz gerekiyor. Thodex vurgunu soruşturması devam ediyor. Arnavutluk'ta, Türkiye ayağı da devam ediyor. E, Fatih Özer hala Arnavutluk'ta mı? Sizdeki bilgi nedir? E, çevresindeki birçok isim yakalandı, çember daraldı ama kendisine ulaşılamıyor. E, birileri tarafından korunuyor mu?
Soruşturma esaslı yürüyor. Bizim kanaatimiz Arnavutluk'tadır. Tüm temaslarımız yürüyor Arnavutluk'ta. Arkadaşlarımız orada, diğer yan ülkelerde. Başka bir ülkeye geçtiği noktasında herhangi bir bilgimiz yok. Nerede olduğunu da biliyoruz. Alacağız inşallah.